Eskişehir'de 30 yaşındaki Harun Çınar, alkol aldığı sırada moralinin bozuk olduğunu öğrenip yanına gittiği amcasının oğlu tarafından tüfekle vuruldu. İlk ifadesinde kendini vurduğunu söyleyen Çınar, aylar sonra ifadesini değiştirerek ilgisiz kaldığını iddia ettiği akrabası hakkında dava açtı. Çınar'a yaklaşık 300 bin lira gönderen amcasının oğlu ise bu parayı borç olarak gösterip karşı icra davası açtı. Çınar'ın avukatı Burak Ağaldere ise şu açıklamayı yaptı. Müvekkilim ağır yaralanmış, ayakta zor duruyor. İlk ifadeyi kan kaybı ve baskı altında imzalatmışlar. Daha sonra ise şikayetçi olmaması için telkinlerde bulunmuşlar. Gönderilen parayı borç olarak gösterip icra takibi başlatmaları kötü niyeti ortaya koyuyor. Umuyoruz ki yargılama sürecinde gereken ceza verilecektir.